Merhaba arkadaşlar, temel kavramlar iki videomla karşınızdayım. Bu videomuzda tam sayıları işleyeceğiz ve tam sayılarla ilgili örnek sorularımız olacak. Onları çözeceğiz. Hemen şimdi konumuza geçersek, tam sayılar Z sembolü ile gösterilir. Z eşittir eksi sonsuzdan sıfıra kadar ve sıfırdan da bir, iki, üç, dört, beş olarak artı sonsuza kadar giden sayılara biz tam sayılar diyoruz. Tam sayıları pozitif tam sayılar ve negatif tam sayılar olarak ikiye bölebiliriz. Pozitif tam sayıları Z artı ile Z üzeri artı ile gösteriyoruz. Lar birden başlıyor, iki, üç ve artı sonsuza kadar olan sayılara biz pozitif tam sayılar diyoruz. Negatif tam sayılarımız ise eksi sonsuzdan başlayıp eksi iki, eksi bir'e kadar olan sayılara ise negatif tam sayılar diyoruz. Sayı doğrusunda gösterecek olursak burasını sıfır kabul edelim. sıfır nötrdür arkadaşlar. Burası eksi sonsuz. Burası ise artı sonsuzdur arkadaşlar. Burada eksi bir. Burada da varsayalım ki eksi iki var. Sıfırın sağ tarafında ise bir. Birden sonra iki diye devam ediyor, biliyoruz bunlar arkadaşlar. Şimdi konu anlatımımızı bitirdiğimize göre buraları temizleyip tekrar geldim ben arkadaşlar. Birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuz x, y tam sayıdır. X, x çarpı y eşittir yirmi bir ise x artı y'nin en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı diyor. Hemen şuraya yazalım. Denklemimizi yazalım. X çarpı y eşittir yirmi bir demiş. X'e bir verirsek y yirmi bir olur. X'e üç verirsek y'miz yedi. X'e dört veremeyiz, beş veremeyiz. Aynı zamanda iki de veremeyiz arkadaşlar. altı da veremeyiz. Çünkü bu saydığım sayılar yirmi birin bir katı değil, yirmi birin bir ortak böleni değil ve biz tam sayıları işlediğimiz için diğer olacak sayılar tam sayıda olmadığı için o sayıları veremiyoruz.
Mesela x'e yirmi bir bölü altı deyip y'ye de yirmi bir diyebilirdik. Pardon. X'e, x'e yirmi bir bölü altı deyip y'ye de altı diyebilirdik. Çarpım durumunda yirmi bir bölü altı çarpı altıdan altılar sadeleşir, yirmi bir kalırdı. Ama biz tam sayılar kısmında olduğumuz için yirmi bir bölü altı da bir tam sayı olmayıp reel sayı olduğu için veremiyoruz ve tekrar yedi veriyoruz. yediden daha fazlasını da veremiyoruz. sekiz falan da veremiyoruz ve daha üstünü de veremiyoruz. Buradan sonra sayılar en fazla yirmi bir verebiliriz ve y de bir olarak ters dönüyor gördüğünüz gibi. Şimdi bizden en büyük ve en küçük değerinin toplamını sormuş. En büyük değerini bulmamız için çarpımları verilip bizden toplamlarının en büyük değerini istiyorsa rakamların birbirine en uzak, sayıların birbirine en uzak olduğunu seçiyorduk. O zaman burayı seçeceğiz. Eğer çarpımları verip en küçüğü istenseydi de sayıların birbirine en yakın olduğu, yani üç ve yediyi bulacak, alacaktık arkadaşlar. bir artı yirmi birden burası yirmi iki. Bu en büyük değerimiz. üç artı yediden burası on. Bu da en küçük değerimiz arkadaşlar. En büyük değerle en küçük değerin toplamı ise yirmi iki artı ondan otuz iki olarak bulunur sorumuzun cevabı arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. A B pozitif tam sayılardır. A artı B eşittir on altı denklemini sağlayan A değerlerinin toplamı kaçtır demiş. A'ya bir verirsek B on beş olur arkadaşlar. A'ya iki verirsek B on dört olur. A'ya üç verirsek B on üç olur. Bu bu şekilde A'ya on beş vermeye kadar gidecek. B'de bir olacak. A'ya on altı veremeyiz. Çünkü A'ya on altı verirsek B'ye sıfır vermemiz gerekiyor. B'ye de sıfır veremeyiz. Çünkü pozitif tam sayı dediği pozitif tam sayı olduğu için B'ye de sıfır veremeyiz. Dolayısıyla bu neye dönüştü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi birden gördüğünüz gibi birden on beşe kadar olan sayıların toplamı işlemine dönüştü. Onun da formülü neydi arkadaşlar? N çarpı n artı bir bölü iki. Bu formülümüz neydi?
N'e kadar olan sayıların toplamıydı. N çarpı n artı bir. Şimdi buna göre yapacak olursak sorumuzu hemen şöyle rengimizi değiştirelim. Bizim n'imiz ne? on beş. on beş çarpı on altı bölü iki, iki ile şey sadeleştiririz. sekiz eşittir yüz, yüz yirmi olarak buluruz. Az önce de yüz yirmi olarak buldum da bir hata olmasın diye bir durdurdum arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçecek olursak. K L M tam sayılardır. K L eşittir dört, K çarpı L eşittir dört, L çarpı M eşittir altı ise K, K artı L artı M toplamının en küçük değeri kaçtır demiş arkadaşlar. Notumuz var burada bir. Notumuzda diyor ki çoklu denklemlerde burada görüyorsunuz iki, iki tane bir denklem var. Birisi K, birisi L'den başlıyor. Çoklu denklemlerde ortak değerlerden çözüme başlayın demiş. Biz hemen denklemlerimizi bir şuraya yazalım. K çarpı L eşittir dört. L çarpı M eşittir altı. Şu araya bir K çarpı L eşittir dört. L çarpı M eşittir altı. Notumuzda dediği gibi şimdi L'ler ortak. L'ler ortak olduğu için biz şimdi L'ye değer verip K ve M'ye de ona göre değerler vererek devam edeceğiz. L'ye bir verirsek arkadaşlar, L'ye bir verelim. K dört olur. K, K çarpı L'nin dört olması için K dört olur. Burada L'ye bir verirsek L çarpı M'nin altı olması için M altı olur arkadaşlar. K'ya iki verelim. K'ya iki verdiğimizde ama L'ye iki verdiğimizde K iki olur. Burada da L'ye iki veriyoruz. O zaman M'miz üç oluyor. L'ye üç veremiyoruz çünkü üç dördün bir katı değil. L'ye dört vere, dört de veremiyoruz. Çünkü dört de altının bir katı olmadığı için dördü de veremiyoruz. Sayılarımız buraya kadar. Şimdi bizden en küçük değeri istediği için toplamlarının en küçük değeri olması için sayıları birbirine en yakın seçiyorduk. Burada L'ye iki ise L'ye iki, K'ya iki, M'ye de üçü seçeceğiz bu nedenden dolayı. Ama iki iki seçemeyiz, seçemezdik. Eğer K, L, M birbirinden farklı tam sayılar deseydi ikiye ikiyi seçemezdik. bire dördü seçecektik. Buradan da M için de altıyı seçecektik. Ama bize K, L, M tam sayılardır demiş. K, L, M birbirinden farklı tam sayılardır dememiş. Burası çok önemli. Şimdi hemen bir kalem değişimi yaparak işlemimize devam edelim. K artı L artı M'nin en küçük değeri için başlayalım. Bulalım. K'ya iki demiştik. Artı L'ye de iki dedik. Artı M'ye ise üç dedik arkadaşlar. İşte cevabımız yedi olarak bulunur.
Şimdi dördüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. A, B ve C birer tam sayıdır. A çarpı B eşittir on iki, B çarpı C eşittir otuz altı ise A artı B artı C'nin en büyük değeri kaçtır demiş. Hemen şuraya denklemlerimizi bir yazalım. A çarpı B eşittir on iki. B çarpı C eşittir eksi otuz altı demiş arkadaşlar. Az önceki gibi şu ortaya da çizgimizi çizelim. Burada da yine az önceki soruda olduğu gibi ortak çarpandan devam edeceğiz. Çünkü görüyorsanız gördüğümüz gibi B'ler ortak. B'ye bir verirsek arkadaşlar A'ya on iki vereceğiz. B'ye burada bir verirsek C'ye eksi otuz altı vereceğiz. B'ye iki verelim. B'ye iki verdiğimizde A'ya altı vereceğiz. Burada B'ye iki verdiğimizde A'ya eksi on sekiz vereceğiz. Bu böyle devam edecek gidecek. Bizden ne istiyor? En büyük değer istiyor. Bizden en büyük değeri istediği için burası gördüğünüz gibi negatif sayılar geliyor. Biz toplamın en büyük A B C A artı B artı C'nin toplamının en büyük olmasını istediğimiz için C'yi C'yi negatif seçmek zorundayız. B'yi negatif seçemeyiz. Çünkü B'yi negatif seçecek. Hadi B'yi eksi on iki seçelim. A'yı ise eksi bir seçelim. Çarpımları artı on iki olacak. B'yi eksi on iki seçtik. A'yı da C'yi de mecburen üç seçeceğiz. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Eksi on iki artı eksi on iki eksi bir artı üçten cevabımız eksi on oluyor. Bu gördüğünüz gibi küçük bir değer, büyük bir değer değil. Biz en büyük değeri istiyoruz. En büyük değeri istediğimiz için B'ye burada en çok on iki verebiliriz. A'ya da bu durumda bir verebiliriz. B'ye on iki verdiğimizde C'ye de eksi üç verebiliriz. Bu şekilde işlemimizi yaparsak A artı B artı C eşittir. Şuradan devam edelim. bir artı on iki artı eksi üçten eşittir on olarak cevabımızı buluruz. on A artı B artı C'nin en büyük değeridir arkadaşlar. Şimdi son sorumuz olan beşinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. beşinci soruda K L M tam sayılardır. üç x eksi iki y eşittir z ise x artı dört y artı iki z değerinin toplamı kaç olabilir diyor. Olabilir diyor. Burada tamamen tam bir şey istemiyor sizden. Şimdi z gördüğüm yere bize verdiği denklemi yazacağız. X artı dört y artı iki çarpı z değerini yazıyorum. Z gördüğüm yere bana verilen değeri yazıyorum. üç x eksi iki y. İşlemimi şurada devam ettirirsem iki artı dört y artı iki çarpı üç x'ten altı x, iki çarpı eksi iki y'den eksi dört y. Şimdi görüldüğü gibi artı dört ile eksi dört gidiyor. Cevabımız yedi x oluyor. Bu yedi x bir katsayı. X'e bir verirsem burası yedi olur. X'e iki verirsem burası on dört olur. X'e üç verirsem burası yirmi bir olur. Bu bu şekilde devam eder. Dolayısıyla biz şıklarda yedinin katı olan bir şık arayacağız. Eğer biz yedi x bulmasaydık, mesela atıyorum on üç x bulsaydık, o zaman da on üçün katı olan bir sayı arayacaktık şıklarda. Bakıyorum otuz bir bir yedinin katı değil. kırk sekiz bir yedinin katı değil. on üç bir yedinin katı değil. yüz dokuz da aynı zamanda bir yedinin katı değil. O zaman D, yani doğru cevabımız altmış üç olarak yedinin bir katı oluyor. yedinin dokuzuncu katı. Demek ki X de bu soruya göre dokuz olarak bulunuyor. Videom buraya kadardı arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler.